Merhaba değerli dostlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü röportajımızı Avrasya Hastanesi Çocuk Doktoru Uzman Doktor Ersin Sarı hocamızla yapacağız. Birçoğunuzun bildiği gibi ebeveynler genelde evlatlarının sağlığına, gelişimine dikkat ediyorlar. Hocamız da 20 senedir, yani 2002 yılından beri Avrasya Hastanesi Z.BURNU yerleşkesinde evlatlarımızın sağlığı konusunda çalışıyor, hizmetler veriyor. Biz kendisinin metiyelerini duyuyoruz. Hastalar gerçekten güzel yorumlar yapıyorlar. Kış bitti, ilkbahara girdik. Önümüzde yaz var. Hocamıza bizim birkaç tane sorumuz olacak. Hocamız da vaktini elbette cevaplayacak. Hocam öncelikle bizi kabul edin. Ben çok teşekkür ederim. Bildiğiniz üzere kış bitti bitecek. Bitti daha doğrusu, bahara geldik. Bahar aylarında çocukları bekleyen hastalıklar nedir? Ebeveynler neye dikkat etmeli? Pandemiden çıktık. Bir giriş yapar mısınız? Ne yapmalı anne ve babalar?
Evet, teşekkürler. Bahar ayları en tehlikeli aylar aslında. Hem sıcak hem soğuk havanın sürekli değiştiği, insanların kıyafetlerini ona göre nasıl hazırlayacaklarını bilemedikleri bir dönem. Ve bu dönemde üst solunum yolu enfeksiyonları, işte biraz daha ilerlerse işte kurup, bronşit, ishal, bunları çok sık gördüğümüz aylardır. Bu aylar geçiş dönemleri olduğu için alerjik atakların da çok fazla görüldüğü dönemlerdir. Aileler bu dönemde eğer daha önceden bilinen bir rahatsızlıkları, alerjik bir yapıları varsa düzenli kullandıkları ilaçlara dikkat edecekler. Kıyafetlerini mevsime uygun, yani çok kalın ya da çok ince giydirmeyecekler. Geçiş dönemlerinde ince kıyafetleri üst üste giydirip mesela kıyafet havanın sıcaklığına göre çıkartmak, ona göre değerlendirmek, ona dikkat edecekler. Pandemi döneminde 2 yıl boyunca herkes izolasyondaydı ve o dönem içerisinde mikropları unuttuk diyebilirim. Herkes evde kaldı, beslenmesine dikkat etti ve hava, her şey çok güzeldi <laughs> açıkçası o dönemde. Ama ne zaman ki bu yılın başında okullar açılmaya başladıkça çocuklar sanki ilk defa mikropla karşılaşıyormuş gibi enfeksiyonlar çok yoğun görmeye başladık. Çocuklarda çocukluk hastalıklarının hepsini geçirmeye başladılar. Aşılarına çok dikkat edecekler aileler bu dönemde. Yapılmamış ya da o pandemi sırasında izolasyonda kalıp bazen gerçekten normal rutin muayeneye bile gelmeye çekindiğimiz dönemler oldu. O dönemlerde yapılması unutulan ya da geciktirilen aşılar varsa onları tekrar ailelerin yaptırmaları gerekecek.
Her şeye karşı hemen hemen aşılara işte rotavirüs salgını oluyor. Menenjit salgını, menenjit görülebiliyor bu dönemde. Grip Eylül, Kasım'dan işte Eylül, Ekim gibi başlayıp Kasım'dan bu aylara kadar devam edebiliyor. Ve bunların aşısı var ve bu aşıları aileler düzgün bir şekilde yaptırırlarsa bu hastalıkları ya hiç geçirmiyorlar ya da geçirirlerse çok hafif atlatıyorlar. Onlara biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Beslenme tabii ki çok önemli. Aşırı beslenme doğru bir beslenme şekli değil. Aşırı kilolu bebek sağlıklı bir bebek anlamına da gelmiyor. Beslenmelerine de dikkat ettikleri takdirde, çocuklarını dengeli beslemeye dikkat ettikleri takdirde de gerçekten de enfeksiyona yakalanma riskleri daha düşük oluyor.
Hocam genelde anne ve babalar öncelikle çocuğun hastalığını evde geçirmeye çalışıyorlar. Onda başarılı olunca hekime geliyorlar. Biz de 4 tane çocuk büyüttük.
Hı hı.
Bu konuda neler öneriyorsunuz anne ve babalara? Hastalık başlar başlamaz mı gelmeliler yoksa önce kendileri mesela işte yıkıyorlar, açıyorlar, bir sürü şeyler yapıyorlar.
Hı hı.
Yani bu hatalı sonuçlar doğurabiliyor mu? Hemen hekimin başvurmaları gerekir mi yoksa o yöntem doğru bir yöntem mi?
Tabii ki her hastalıkta bazen aileler çok panik oluyor, bazı ailelerde çok rahat olabiliyor. Hemen her hastalıkta gelmek şöyle ki ateşi çıkabilir bebeğin, ateşi hastanın ya da çocuğun takip etmek gerekiyor. Bizim onlara dediğimiz şey ateş çıkabilir. Ateş bir 4-5 saatte bir çıkıyor. Çocuğun keyfi yerinde. Eşlik eden daha ciddi bir problem yok. Ateş düşürücü verip ya da işte üstünü açıp biraz ılık duş aldırıp ondan sonra çocuk rahatlıyorsa, hayat beslenmesinde ya da hayatındaki aktivitesinden geri kalmıyorsa 2 gün boyunca takip etmelerini istiyoruz. Ama eğer ateş 2 günden uzun sürüyorsa o zaman bir hekim arkadaşla görüşmeleri gerekiyor. Onun haricinde eğer ateş inatçı bir ateşse, verdiniz işte düşüyor, bir saat sonra tekrar çıkıyor, çocuğun başka bulguları var, genel durumunu giderek kötüleştiriyorsa artık onu beklemenin bir anlamı yok. Yani 2 gün işte vermenizin ya da biraz evde takip edeyim demenizin bir anlamı yok. Geç kalınabiliyor bazen o gibi durumlarda. Hafif nezle, grip, burun tıkanıklığı gibi bulgular olabiliyor çocuklarda. Burun akıntısı, burun tıkanıklığı. Onları da işte evde bir takım serum fizyolojiklerle burnunu temizlemek, biraz daha sıvı alımını arttırmak, o gibi durumlarda rahatlatabiliyorlarsa bebeği onu da biraz bekleyebilirler ama veya öksürük eşlik etmeye başlarsa da yine hekim arkadaşa bulaşmaları gerekiyor. Tabii ki her şeyde koşarak gelmek değil ama bebeğin durumunu değerlendirmek, takip ettikleri bir doktor arkadaş varsa onunla iletişim haline geçmek her zaman için daha iyi olacaktır.
Peki hocam haftanın hangi günü hasta kabul ediyorsunuz? Saat kaçla kaç arasında size ulaşabilirler ebeveynler?
Açıkçası hastanede ben pazartesinden cumartesiye kadar çalışıyorum. Yani bu süre içerisinde cumartesi yarım gün şeklinde çalışıyoruz. Hastanede her zaman için ulaşabilirler. Onun haricinde yakından takip ettiğimiz hastalarımıza bir problem çıktıkları zaman da akşam saatlerinde demin söylediğim gibi hani ateşi ya da başka bir şey olur. Doktoruna danışmak istedikleri bir durum oldukları zaman hastalarım bana ulaşabiliyorlar telefonla da. Onları en azından yönlendirmek, benim olmadığım saatlerde ne yapacakları konusunda bilgilendirme de yapabiliyoruz. Hı.
Hocam son sorum da şu olacak. AVRASYA Hastanesi Z.BURNU YELEŞKESİ 98'de A blok olarak kuruldu.
Evet. Hı hı.
Daha sonra modernleşti, B blok yapıldı, sürekli güncelleniyor, yenileniyor.
Hı hı hı.
Bölgemizin en iyi sağlık kurumlarından birisi olarak biz biliyoruz. Siz de aşağı yukarı 20 yıldır bu hastaneye hizmet veriyorsunuz. İnsanlar neden Avrasya'yı tercih etsin? Yani bunu bir anlatabilir miyiz? Neden? Mesela birçok branş var sizde. Ne için tercih etsinler?
Şimdi şöyle, ben çocuk doktoruyum. Buraya başladığımdan itibaren burada bir kadın doğum ekibi var. Bu kadın doğum ekibiyle biz beraber çalışıyoruz. Bebek doğduğu andan itibaren bir doktorla karşılaşıyor. Gece gündüz her şekilde ne zaman doğarlarsa ve o ilk anda bizim elimizde doğuyor. Ve burada bir yoğun bakımımız var. Aynı zamanda ben yoğun bakıma da bakıyorum. 17 yataklı bir yoğun bakımımız var bizim.
Bebek yoğun çocuk.
<laughs> Evet, çocuk yeni doğan yoğun bakımımız var bizim. Yeni doğan yoğun bakımımızda yani 3. düzey dediğimiz en kötü hastalara bile bakılabilecek düzeyde hem hemşirelerimiz hem de bir ekipmanımız mevcut. Bebeği o yüzden çok rahatlıkla hekim arkadaşlar da burada doğurtabiliyorlar.
Diğer branşlarla paslaştığınızdan dolayı daha avantajlısınız.
Yani evet, yani o tercih etmelerinden, çocuk açısından tercih etmelerinden açıkçası nedenlerinden bir tanesi bu olmalı. Anneler babalar rahatlıkla hani benim bebeğimde bir problem olursa ben hastane hastane dolaşmak ya da bebeğimi o kötü haldeyken bir yere sevk etmek durumunda kalmadan burada rahatlıkla doğumumu gerçekleştirebilirim diyebiliyorlar açıkçası. Onun dışında diğer dediğiniz gibi burası büyük bir hastane. Birçok branşta arkadaş var. Bizi destekleyen işte radyolojiydi, cerrahiydi, laboratuvarımız, acil servisimiz, katlarda hizmet veren bir yataklı kapasitemiz mevcut. Bu şekilde o yüzden de hani her şekilde hastalar gönül rahatlığıyla gelebilirler diye söylüyorum açıkçası. Dediğiniz gibi sürekli büyümekte ve gelişmekte, kendimizi geliştirmeye çalıştığımız bir hastane. Yani o yüzden tercih edebilirler. <laughs>
Hocam ben çok teşekkür ederim. Mekan olarak da kolay, ulaşım açısından da söylediğiniz gibi.
Evet, evet, evet.
Ve modern binanızda ben tebrik ediyorum. İnşallah sağlıklı hizmetler diliyoruz.
İnşallah, teşekkür ederiz.